Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir konudan bahsedeceğiz. Bu konu arkadaşlar internet hızınızın ne kadar hızlı olduğunu ölçecek, yani ölçeceğiniz bir şey arkadaşlar. Eğer siz diyorsanız benim internetim çok yavaş, aman Allah'ım, Kaan'ı gibi, oy ya, aman Allah'ım, elin Kanadalısı jetle geziyor, biz Kaan'ıyla mı gezeceğiz diyorsanız arkadaşlar internetten hızınızı test edin, yani atınızı, kanunuzu kilometre hızına sokun arkadaşlar. Bu internetinizi hiçbir şekilde hızlandırmaz ama internetiniz hızını söyler arkadaşlar. Google'a ya da başka bir tarayıcıya girdikten sonra hızı test et var. Hızını test et var arkadaşlar. Hızını test et yazıyorsunuz. Uyarı falan çıkıyor. Sizde bu çıkmaz arkadaşlar. Eğer Adobe Flash Player'ı update etmediyseniz. Pardon arkadaşlar. Evet ya da hayır dedim, fark etmez, ben evet dedim mesela. Burada test hakkında hızını test et var. Hızını test edip basıyorsunuz. Ondan sonra teste başla diye bir tuş var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Başlıyor. İndirme hızı. Yani siz bilgisayarınıza internetten bir şey indiriyorsunuz. Yani internet size bir şey indiriyor. Yani bu hızınızı ölçüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de sabit bir şekilde 7.1 çıktı. Daha demin de 7.1 çıktı. Yani daha demin de 7.7 nokta bir şeydi. Şimdi arkadaşlar yükleme hızını test edecek. Birazdan yükleme hızı gelir. Gerçek yükleme. Yükleme indirme buradan buraya. Yükleme de buradan buraya arkadaşlar. Bakıyoruz. Zaten bu yükleme hızı o kadar da fazla olmaz. Bak gördüğünüz gibi bir bile değil. Var ya, internet indirme hızı 3 olsa ya da 2 olsa var ya, her gün video gelir yani, 2 tane video falan gelir yani her gün. Onu hani söyleyeyim size. Yükleme hızı da 0.668. Şimdi gerçeğine bakacağız arkadaşlar. Gerçek download hızı 6,84. Upload hızı 0.66 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi upload hızı da yani indirme, yani siz bilgisayara siz internete bilgisayarınız üzerinden bir şey indiriyorsunuz. Ona upload denir arkadaşlar. Her neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı. Bye bye.